Line TV'de siyasetin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, seçim özelde Kestel'deki turumuz devam ediyor. Şu anda Kestel İYİ Parti İlçe Başkanlığı'ndayız. İlçe Başkanı Emin Elüstü ile beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba Harun Bey, hoş geldiniz diyorum Kestel'imize ve İYİ Parti'yi Kestel İlçe Başkanı ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmim Emin Elüstü, iki kız çocuğu babasıyım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Daha sonra siyasetle uğraşıyorum. 1971 doğumlu, Yunanistan göçmeni bir ailenin çocuğuyum.
Ve sevgili başkan, 100 yılın seçimi nihayet geldi. 14 Mayıs'ta muhtemelen kesin olmasa da seçimi yapılacak. İYİ Parti Kestel Teşkilatı seçimi hazır mı?
Allah'ın izniyle bomba gibi hazırız. Sahalardayız zaten. Ben seçildiğim 4 yıldan beri 3. kongrem, 2. kongrem oldu benim 3 dönemdir. Ben Kestel'de mahalle mahalle, sokak sokak her yeri geziyorum, her yeri tarıyorum ve ben her zaman seçime hazırız biz İYİ Parti olarak ve Kestel olarak.
Evet sevgili başkanım, bu seçim ittifaklar seçimi olacak yine. Bir tarafta Cumhur İttifakı, bir tarafta Millet İttifakı, altılı masa. Tabanda İYİ Parti ve Millet İttifakı gerçekten güzel çalışıyor. Tabanda nasıl durum? Yani altılı masa ile burada ilişkileri nasıl? Sık sık bir araya gelip fikir alışverişinde bulunuyor musunuz?
Evet, öbür ilçe başkanlarımızdan Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Demokrat Parti olsun, Fazilet Partisi, daha sonra Deva ve Gelecek Partisi ilçe başkanlarıyla sık sık oturup kahvaltı, çay, sohbet ediyoruz. İstişarelerde bulunuyoruz. Yani aramız çok iyi, çok güzel gidiyor.
Evet, Kestel'de yaşıyorsunuz uzun yıllardır ve Kestel'de politika yapıyorsunuz. Dilerseniz öncelikle yerel politikadan başlayalım. Yerel anlamda Kestel Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Kestel'in en büyük sorunu sizce nedir? Kısaca onlardan bahsedelim.
Evet, ben şimdi Kestel Belediyesi'nin çalışmalarını hiç iyi bulmuyorum. Örneğin Kestel'imizde çok büyük bir hava kirliliği var. Çok büyük hava kirliliği partikülleri var. 2 sene önce Temmuz ayında filtre takılacak dendi kesinlikle fabrika bacalarına. Fakat bu 2 senedir yapılmıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve Kestel Belediyesi'nin veya Kaymakamlığın bu işin üzerine gidip bastırması gerekiyor. Kestel'imizde en büyük sorun hava kirliliği, çünkü bir sanayinin içerisindeyiz. Belki de Kestel'e giderken görmüşsünüzdür. Sağınızda fabrikalar, solunuzda fabrikalar, karşıda iç içe geçmiş vaziyette ve bunları filtre takılmayınca halkımız zehirleniyor. Ben de bununla ilgili belediye meclisini terk ettim. Belediyenin de basın açıklaması yaptım. Yürüyüş yaptım. Tekrar basın açıklaması yaptım. Ve bu konuları, fabrikaları tespit edip Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bildirdim. İYİ Parti ilçe başkanı olarak.
Fakat bakıyorum halen bir çözüm alınmıyor ama ben bunu bırakmayacağım. Yine halkımızın temiz bir havada güzel koşullarda yaşaması için mücadele edeceğim. Bizim bir de Kestel'de trafik sorunumuz var, otopark sorunumuz var. Belediye başkanımızın yolları çok daraltmasından dolayı araba araçların bırakamıyorsunuz, yer bulamıyorsunuz. Yani bir önünü görmeyen bir belediye yönetimi var. Yani sanki insanlara zulüm çektirmek için zaten yollarımız dar. Geçmişten imar durumlarından dolayı bir de tek yön yaptılar. Yabancı gelen vatandaşlar arabasını nereye bırakacak, nereden girip nereden çıkacak ve cezai muayenelere denk geliyorlar, karşılaşıyorlar. Biz buna karşıyız. Allah'ın izniyle bir sene sonraki olan belediye seçiminde Kestel Belediyesi'ni iyi belediyecilikle tanıştırıp halkımıza çok çok güzel hizmet edeceğiz ve bu eksiklerin hepsini tamamlayacağız. Çünkü biz olaya hakimiz.
Sayın Başkan, kamuoyu yoklamalarında en fazla trende yükselen parti İYİ Parti. Siz de kendinize mutlaka kamuoyu yoklaması yaptırıyorsunuz. Şu anda Kestel'de kamuoyunda İYİ Parti'nin durumu nedir ve yapılacak olan 14 Mayıs seçimlerde kendinizi nerede görüyorsunuz?
Şimdi normalde bizim bazı anket şirketlerine baktığımızda sonuçları 19, 20, 21 civarında oynuyor. Ama ben diyorum ki halk biraz çekiniyor, korkuyor. Halk biraz kendini belli etmiyor. Fakat seçimlere geldiğinde bu sandığa yansıyacak oy çok çok fazla olacaktır. Ben buna eminim. Yani biz Kestel'de çok iyi bir durumdayız. Allah'ın izniyle burada ben birinci parti olacağız diye düşünüyorum.
Peki Kestel kamuoyuna ve parti tabanınıza vermek istediğiniz mesaj var mı? Onu alalım.
Kestel kamuoyuna vermek istediğim mesaj, bizlere güvenin, İYİ Parti'ye güvenin. Biz İYİ Parti olarak sizlerin hangi şartlarda yaşadığınızı, ne kadar zorluklarla yaşadığınızı her şeyi biliyoruz. Ve bunlarla ilgili genel merkezimizde mutfağımız var. Bizim mutfağımızda çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Halkımızın yaşadığı bu pahalılıkla alakalı akaryakıt fiyatlarıyla, gıda fiyatlarıyla, doğalgazdan, elektrikle ve aldığı maaşla geçinemediğinden dolayı çok güzel çalışmalarımız var. İYİ Parti'ye güvenin diyoruz. Yani biz Genel Başkanım Sayın Meral Akşener ve ekibimiz çok güzel çalışıyor. Biz de bunlardan destur alarak biz de halkımıza bu projelerimizi anlatıyoruz. Bize güvenin diyoruz. İYİ Parti'yle her şey çok güzel, çok iyi olacak diyorum.
Sayın Başkan, Kestel çok özel bir ilçe. Kestel'de bir doğa turizmi var, sanayi var ve tarım var. Kestel peki ekonomik anlamda nasıl, rahat bir ilçe mi şu anda?
Vallahi bizim Kestel'imiz şimdi çok güzel dağımız var. Yani Uludağ'ın eteklerinde kurulan bir ilçemiz.
Seydabaş Şelalesi var, çok önemli.
Seydabaş Şelalesi var, Alaçam Şelalesi var. Alaçam'ın üstünde çok güzel piknik alanları, kamp alanlarımız var. Ama bunlar değerlendirilmiyor. Yani Pek önem gösterilmiyor. Buna hem hükümet hem yerel yönetimler olarak bu konuya daha güzel eğilse ve doğanın, tabiatın dengesini bozmadan çok güzel turistik yerler yapılabilir. Çok harika yerler yapabilir. Biz elimizde çok güzel ve kıymetli bir yerde oturuyoruz. Fakat bunu bizim yöneticilerimiz kıymetini bilmiyor.
Türkiye'de çok ciddi bir genç nüfus var ve bu seçimin Z kuşağının seçimi olacağını söylüyorlar.
Evet.
Ciddi bir sayı var, ilk defa oy kullanacak olan gençler.
Evet.
Gençlere yönelik neler söylemek istersiniz?
Şimdi gençlerimizle ilgili ne söylemek isterim? Gençlerimiz geleceğe dönük hiçbir önünü göremiyor. Yani nedir? Kendini güvende hissedemiyor. Diyor ki ben okulumu bitireyim, yurt dışına kaçayım, hayatımı kurtarayım orada. Şimdi sen burada doğmuşsun, burada büyümüşsün, bu ülkenin ekmeğini suyunu içmişsin. Annen baban sana eğitmiş. Fakat bu gençlerimiz burada kalıp burada ülkemize bilimsel olarak, tekniksel olarak veya katma değer olarak bu gençlerimizi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti olarak, hani yerel değil de Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık veya gençlerimizin önünü açmaları gerekiyor. Gençlerimize siz korkmayın. Yani siz okulunuzda mezun olduğunuz zaman mesleğinizle ilgili, bilimle ilgili, tıpla ilgili veyahut da yaşamsal ilgili hiçbir korkunuz, yarına dair bir korkunuz, bir şüpheniz olmaması gerektiğini Türkiye Cumhuriyeti yaşatması gerekiyor. Fakat gençlerimiz bunu görmüyor. Güvenmediğinden dolayı hepsi okulunu bitiren ve en ufak fırsat bulan yurt dışına kaçıp oraya yerleşmek istiyor ve buradan çok büyük bir beyin göçü ve bedensel bir genç nüfus göçü oluyor. Ama bizim bunu yöneticilerimizin aklını başına toplayıp bu genç nüfusumuzun önünü açması gerekiyor. Gençlerimize değer vermesi gerekiyor ve gençlerimize çok güzel eğitim vermesi gerekiyor ki gençlerimiz burada kalsın. Bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar bizim evlatlarımız. Ben bir de evet.
Kestel'de Millet İttifakı'nın ya da İYİ Parti'nin milletvekili adayı olacak mı 14 Mayıs seçimlerinde?
Vallahi şu anda gözükmüyor ama belki üyelerimizden veya geçmiş üyelerimizden kalkıp adaylığını koyabilir. Çünkü İYİ Parti'nin her üyesinin milletvekili adayı olmaya, belediye başkanı adayı olmaya, meclis üyesi adayı olmaya hakkı vardır ve hiç kimse bunu engelleyemez. Ama şu anda gözükmüyor.
Ve sevgili başkan, keyifli bir sohbet oldu. Ben teşekkür ediyorum. Bizi konuk ettiniz. Son olarak Kestel halkına, Türk seçmenine vermek istediğiniz mesaj var mı? Onu alalım.
Evet. Şimdi bizim ülkemizde son 10 yıldır çok berbat vaziyette uyuşturucu salgını var. Yani uyuşturucu bir bataklığı var. Bütün gençlerimizi zehirliyor. Biz İYİ Parti olarak geldiğimizde gençlerimizi uyuşturucu değil de toplumun içine çekip onları topluma kazandırmak istiyoruz. İYİ Parti olarak sadece ekonomik olarak değil, sosyal olarak, insanların yaşamsal olarak Yani rahat edecekleri, kendileri güvende hissedecekleri çalışmalar içerisindeyiz. Yani İyi Parti kuruldu, iyi ki kuruldu. Sayın Genel Başkanımızın bize anlattıkları, bize yol gösterici çok güzel fikirleri var. Ben kendisiyle de istişare ediyorum. Bize güvenin diyorum. Gerçekten bu eğer 14 Mayıs'taki olan seçimde biz iktidar olursak Türkiye çok güzel olacak. Gerçekten herkes rahatlayacak, bir oh diyecek. En azından psikolojik olarak insanlar birbirine düşmanlık değil de herkes dost olarak bakacak. Genel Başkanımın dediği gibi Sayın Meral Akşener'in bir bayram sofrası kuracağız. Bayram sofrasının etrafında hangi dilden, hangi ırktan, hangi mezhepten veya hangi memleketten olursa olsun hepimiz o bayram sofrasının etrafında kenetleneceğiz. Bu ülkeye sahip çıkacağız. Çünkü bizim başka bir ülkemiz yok. Tek Türkiye Cumhuriyetimiz var. Bizim tek sahip çıkmak istediğimiz budur.
Evet, sevgili başkan, gerçekten güzel bir temenniydi. Biz de seçimleri kim kazanırsa kazansın Türkiye'nin ve dostluğun kazanmasından yanayız. Çünkü Türkiye'nin gerçekten huzura ve bir rahatlamaya ihtiyacı var. Ben çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum Harun Bey. Bizi ziyaret ettiğiniz için, bizlere mikrofonu uzatıp en azından yapacaklarımızı halkımıza anlatmamıza vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim.
Evet sevgili seyirciler, Line TV tarafsız bir şekilde gerçekten her siyasi parti eşit seviyede seçim özel çalışmalarını sürdürüyor. Bugün Kestel'deydik, İYİ Parti ilçe başkanımızdaydık. İYİ Parti Kestel'de seçimlere hazır. 14 Mayıs'ta hedefleri yüksek. İnşallah hedeflerini tuttururlar diyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.